Bir noktanın ekvator ve başlangıç meridyenine göre belirlenen konumuna mutlak yani matematiksel konum denir. Aşağıdakilerden hangisi mutlak konum sonuçlarından biri değildir? Şimdi bir yerin, dünya üzerindeki bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumu matematiksel konum olarak ifade edilmektedir arkadaşlar. Seçeneklerimize baktığımız zaman denizlerin tuzluluk değişimi. Denizlerin tuzluluk değişimi tamamen sıcaklıkla bağlantılıdır. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklık azaldığı için denizlerin tuzluluk oranı da azalmaktadır. Yani bu tamamen matematiksel konumla bağlantılıdır arkadaşlar. B seçeneğinde çizgisel hızın değişimi diyor. Çizgisel hız dünyanın kendi ekseni etrafındaki dönüşüdür. Bu da ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe azalır. Dolayısıyla bu da matematik konumla alakalıdır. Mevsimlerin sıralı yaşanması. Bu da yine matematik konumla alakalıdır arkadaşlar. Mikroklima iklimlerin yaşanması demiş. Mikroklima. Bunun üzerinde duralım. Mikroklima demek dar alanlarda görülen iklim tipleri demektir. Çevresinden farklılık gösteren iklim tipleri demektir. Bu tamamen yer şekilleriyle alakalı olan ya da işte hakim rüzgar yönüyle alakalı olan bir unsurdur. Yani bu matematiksel konumla değil de özel konumla bağlantılı olan bir durumdur arkadaşlar. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. E seçeneğine baktığımız zaman yine deniz seviyesinde yer çekimi etkisinin değişmesi demiş. Yer çekimi de yine ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen bir unsurdur. Ekvatorda yer çekimi az, kutuplara doğru gidildikçe yer çekimi artmaktadır arkadaşlar. Bu nedenle bu da matematiksel konumla alakalıdır. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneğidir. Coğrafya dersinde Mehmet öğretmen tahtaya bir yerin mutlak konumunu belirlerken dikkate alınacak unsurları yazmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu unsurlardan biri değildir? Arkadaşlar mutlak konum, diğer adıyla matematiksel konum, dünya üzerindeki herhangi bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumu demektir. Dolayısıyla bir yerin matematiksel konumu belirlenirken o yerin enlem, boylam, paralel, meridyen dereceleri dikkate alınmaktadır. Dolayısıyla sorumuzdaki seçeneklere baktığımız zaman enlem, boylam, paralel ve meridyen seçenekleri verilmiş. Bunlar matematiksel konumla alakalıdır. Ancak yükselti bir yerin özel konumuyla alakalı olan, yani göreceli konumuyla alakalı olan bir durumdur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Harita üzerinde aynı enlem üzerinde yer alan A, B noktaları verilmiştir. Aşağıdakilerden hangisi bu noktaların matematik konum özelliğinden kaynaklı bir durum değildir?
Yine matematik konum ifade edilirken ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen bir unsurdan bahsedilmeli ya da meridyenlerle alakalı ya da paralellerle alakalı bir değişimden bahsedilmesi gerekiyor. Bu nedenle seçeneklerimize baktığımızda A ve B noktalarının ekvatora olan uzaklıkları aynı enlem üzerinde bulundukları için ekvatora olan uzaklıkları eşittir. Dolayısıyla bu matematik konum özelliğinden kaynaklı bir durumdur. Eşit boydaki cismin gölge boyu yine aynı enlem üzerinde yer aldıkları için eşit boydaki cismin gölge boyları da burada eşittir. Çünkü güneş ışınlarını hemen hemen aynı açıyla almaktadır arkadaşlar bu iki merkez. C seçeneğinde karla örtülü gün sayıları demiş. Bunun altını çizelim. Karla örtülü gün sayısı sadece güneş ışınlarının geliş açısıyla bağlantılı değildir. Yani enlemle bağlantılı değildir. Daha çok yükselti faktörüyle bağlantılıdır. A ve B şehirlerini kıyasladığımız zaman biliyorsunuz ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe yükselti artış göstermektedir. Dolayısıyla B'nin yükseltisi A'ya göre daha fazla olduğu için karla örtülü gün sayısı daha fazladır. Yani bu matematik konum özelliğinden değil de özel konumdan kaynaklanan bir durumdur. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklerimizde mevsim sayıları, ikisi de Türkiye'de bulunduğu için, aynı enlem üzerinde bulunduğu için, orta kuşakta bulunduğu için 4 mevsimi belirgin olarak yaşamaktadır arkadaşlar. Bu da matematik konumuyla alakalı olan bir durumdur. Yine aynı enlem üzerinde yer alan noktalar gece gündüz uzunluklarının aynı olduğu noktalardır arkadaşlar. Bu da matematik konum özelliğinden kaynaklı bir durumdur diyoruz. Aşağıda verilen özelliklerden hangisi ekvatora göre konuma bağlı olarak değişmez? A. Bakı. Bakı arkadaşlar cisimlerin güneşe dönük olan yamaçlarıdır. Örnek olarak kuzey yarımkürede dönenceler dışındaki yerlerde bakılı yamaçlar güney yamaçlar iken güney yarımkürede dönenceler dışındaki yerlerde bakılı yamaçlar daima kuzey yamaçlar olmaktadır. Yani bu tamamen ekvatora göre konumla bağlantılı bir durumdur. Dolayısıyla bunu eliyoruz arkadaşlar. B seçeneğinde deniz suyu tuzluluğu demiş. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığın azalması deniz suyu tuzluluğunun da yavaş yavaş azalmasına sebep olacaktır. O yüzden ekvatora yakın yerlerde denizlerin tuzluluk oranları fazlayken kutuplara yakın yerlerde tuzluluk oranları daha azdır. Bu da ekvatora göre konuma bağlı olarak değişir. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Kalıcı kar alt sınırı. Yine güneş ışınlarının geliş açısının ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe daralmasına bağlı olarak kalıcı kar alt sınırı ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe yavaş yavaş alçalmaktadır arkadaşlar. Özellikle 70 derece enlemlerine geldiğimiz zaman deniz seviyesinden itibaren her taraf karlarla kaplıdır, buzlarla kaplıdır. Dolayısıyla bu da ekvatora göre konumla alakalı olan bir durumdur.
D seçeneğinde buharlaşma şiddeti, yine buharlaşma da sıcaklıkla doğrudan bağlantılı olan bir durumdur. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklığın azalması buharlaşma şiddetinin de azalmasına sebep olacaktır. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. E seçeneğinde verilen hidroelektrik gücü demiş arkadaşlar. Hidroelektrik gücün belirlenmesindeki etkenlerin başında yükselti ve engebenin fazla olması ve akarsu debilerinin yüksek olması gelmektedir. Dolayısıyla bu ekvatora göre konumla doğrudan bağlantılı bir durum değildir. Yer şekilleriyle bağlantılıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Bir noktanın enlem ve boylam değerleri o yerin mutlak yani matematik konumunu belirtir. Yukarıda verilen koordinat sistemi üzerindeki X noktasından kaç numaralı yere gidildiğinde Türkiye üzerinde bir yere varılmış olur? Şimdi X noktasından hangi yöne doğru, hangi ok yönünde ilerlersek Türkiye'nin bulunmuş olduğu yere ulaşmış oluruz diye soruyor soru bize. Türkiye'nin matematik konum özelliğini ifade ettiğimiz zaman, yani Türkiye'nin paralel ve meridyen derecelerini tekrarladığımız zaman Türkiye 36 derece 42 derece kuzey paralelleri ile 26 derece 45 derece doğu meridyenleri arasında yer alan bir ülkedir. Yani koordinat sistemi üzerinde işaretleyecek olursak ülkemizin bulunmuş olduğu konum aşağı yukarı burasıdır arkadaşlar. Dolayısıyla 5 numaralı ok yönünde ilerlenirse Türkiye'nin bulunmuş olduğu arazi üzerine gelinmiş olur. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. Haritada verilen şehirlerden hangisinin sıcaklığının Antalya'dan düşük olması mutlak konumla açıklanamaz? Bir yerin sıcaklığının diğerinden daha az ya da daha fazla olabilmesi için ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe değişen bir unsurdan bahsetmemiz gerekiyor. Çünkü ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Dolayısıyla sıcaklık da azalır. Yani kuzey yarımküre için, ülkemizin bulunmuş olduğu kuzey yarımküre için şu şekilde söyleyebiliriz. Güneyden kuzeye doğru gidildikçe sıcaklık azalıyorsa bunu mutlak konumla açıklayabiliriz arkadaşlar. Şimdi Antalya iline göre düşük olması mutlak konumla açıklanamaz diye sormuş. İzmir'e baktığımız zaman daha kuzeyinde mutlak konumla açıklanabilir. Çanakkale, İstanbul ve Sinop. Bunların hepsinin sıcaklık ortalaması Antalya'dan düşüktür ve bunun sebebi tamamen mutlak konumdur arkadaşlar. Ancak Hakkari Antalya ile hemen hemen aynı enlem üzerinde yer alan bir şehrimizdir. Dolayısıyla güneş ışınlarını hemen hemen aynı açılarla almasına rağmen sıcaklık ortalaması Antalya'dan daha düşüktür. Bu durumun temel sebebi yükseltinin çok fazla olmasıdır ve karasallık şiddetinin fazla olmasıdır arkadaşlar. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı A seçeneği Hakkari olacaktır.
Türkiye'de dağların güneye bakan yamaçları kuzeye bakan yamaçlardan genelde daha sıcaktır. Bu durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar yeryüzünde sıcaklığın dağılışını etkileyen bazı faktörler var. Bu faktörlerden bir tanesi de bakı faktörüdür arkadaşlar. Bakı faktörünü soru üzerinde şu şekilde kısaca açıklayalım. Şöyle bir model küremizi çizelim. Burası ekvatorumuz olsun. Burası dönencelerimiz olsun arkadaşlar. Türkiye'nin dünya üzerinde bulunmuş olduğu konum biliyorsunuz kuzey yarımküre orta kuşaktır. Yani harita üzerinde aşağı yukarı ülkemizin bulunmuş olduğu konum burasıdır. Güneş ışınları en son dönencelere dik gelebilmektedir arkadaşlar. Yani dünya üzerinde güneş ışınlarının gelebildiği noktalar tamamen dönenceler arasıdır. Bu nedenle Türkiye'nin bulunmuş olduğu konuma güneş ışınları daima güneyden gelmektedir arkadaşlar. Bu nedenle güney yamaçlarımızla kuzey yamaçlarımız kıyaslandığında güney yamaçlarımızın daha sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Bu durumun temel sebebi bakı faktörüdür arkadaşlar. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Bir yerin dünya üzerinde önemli boğazlar, madenler, geçitler, komşu kültürler gibi özelliklere göre bulunduğu konum sonucunda öneminin artmasına jeopolitik konum avantajı denilir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin jeopolitik konum özelliklerinden biri değildir? Şimdi dünya üzerinde Türkiye'nin yerini kıyasladığımız zaman ülkemiz oldukça stratejik bir bölgede yer almaktadır. Bu Türkiye'ye olumlu yansıdığı gibi olumsuz da yansıyabiliyor bazen. Siyasi olarak, ekonomik olarak, kültürel olarak ülkemizi birçok anlamda etkilemiştir bulunmuş olduğu konum. Şimdi Türkiye'nin dünya üzerindeki jeopolitik konumunu arttıran özellikler neler olmuştur? Bunlara bakalım. Seçeneklerimize bakıyoruz. A'da boğazlara sahip olması. Türkiye'nin İstanbul ve Çanakkale boğazları olmak üzere iki önemli boğazı bulunmaktadır. Bu da Türkiye'nin özellikle deniz ticaretindeki önemini çok fazla artırmıştır. Çünkü Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerin dünya ticaretine, dünya ile ticaret yapabilmesi için, dünya sularına açılabilmesi için mutlaka İstanbul ve Çanakkale boğazlarını kullanmaları gerekiyor. Bu da Türkiye'nin jeopolitik konumunu artıran bir özelliktir arkadaşlar. Üç kıtanın kavşağında yer alması. Yine üç kıtanın kavşağında yer almasından dolayı Doğu ile Batı arasında bir köprü konumundadır Türkiye'miz. Bu nedenle geçmişten günümüze ticaret yolları anlamında, kültür alışverişi anlamında Türkiye'yi birçok alanda etkilemiştir bu özelliği. Ortalama yükseltisinin fazla olması. Şimdi ortalama yükseltisinin fazla olması Türkiye'nin özelliklerinden bir tanesidir. Ancak bu Türkiye'nin jeopolitik konumunu artıran, jeopolitik konum avantajına sebebiyet verebilecek bir unsur değildir arkadaşlar. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklerimize baktığımızda petrol ve doğalgaz havzalarına komşu olması. Bu Türkiye'nin jeopolitik konum avantajıdır. Çünkü dünyada doğalgaz ve petrolün üretilmiş olduğu, en fazla üretilmiş olduğu bölgeyle en fazla tüketilmiş olduğu bölge arasında, yani doğu ile batı arasında bir köprü konumunda bulunduğu için Türkiye'den çok fazla petrol ve doğalgaz boru hattı geçmektedir. Bu da Türkiye ekonomisine katkı sağlamaktadır. Bu nedenle bu da önemli bir avantajdır ülkemiz için. E seçeneğinde sanayileşmiş Avrupa'ya komşu olması, yine bu da üretimin en fazla olmuş olduğu, sanayileşmenin en fazla olmuş olduğu Avrupa'ya yakın olması Türkiye'nin jeopolitik konum avantajlarından bir tanesidir arkadaşlar. Bu da eledik. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konum sonucudur? Şimdi matematik konum dünya üzerindeki bir yerin ekvatora ve başlangıç meridyenine göre konumunu ifade eder. Paralel meridyen, enlem ve boylam dereceleri burada ifade edilir. Özel konum ise dünya üzerindeki herhangi bir yerin önemli boğazlara, önemli kanallara, önemli maden havzalarına, önemli kıtalara, ülkelere göre konumu oranın özel konumunu ifade etmektedir. Şimdi seçeneklere baktığımız zaman bunlardan hangisi Türkiye'nin özel konumuyla alakalıdır diye bize sormuş. A'ya baktığımız zaman batıdan doğuya doğru yükselti ortalamasının artması. Şimdi yükselti ortalamasının artması Türkiye'nin tamamen özel konumuyla alakalıdır. Ülkemize ait olan bir özelliktir bu. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklere baktığımız zaman doğusu ile batısı arasında 76 dakika yerel saat farkı olması, bu Türkiye'nin matematik konumuyla alakalıdır. Çünkü yerel saat boylama göre hesaplanır. Ülkemiz 26-45 doğu meridyenleri arasında yer alır. Dolayısıyla 19 meridyen vardır ülkemiz içerisinde. Bunu 4 ile çarptığımız zaman 76 dakikalık bir yerel saat farkı olduğunu tespit ederiz. Bu matematik konumla alakalıdır. Kuzey ile güney arasında kuş uçuşu 666 kilometre olması. Bu da Türkiye'nin matematik konumuyla alakalıdır. Çünkü Türkiye'nin en güneyi 36 derece, en kuzeyi ise 42 derece kuzey paralelidir arkadaşlar. Yani arada 6 paralellik bir fark vardır. İki paralel arasındaki farkın da 111 kilometre olduğunu bildiğimize göre Türkiye'nin kuzeyi ile güneyi arasında kuş uçuşu 666 kilometre olduğunu söyleyebiliriz. Bu da matematik konumla alakalıdır. 4 mevsimin belirgin olarak yaşanması, 4 mevsimin dünya üzerinde belirgin olarak yaşanmış olduğu yer orta kuşaktır. Türkiye'de bir orta kuşak ülkesi olduğu için 4 mevsim belirgin olarak yaşar. Bu da matematik konumla ilgilidir. Güneyinden kuzeyine doğru sıcaklıkların azalması. Türkiye kuzey yarımkürede bulunduğu için güneyinden kuzeyine doğru gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralmaktadır. Dolayısıyla sıcaklıklar da azalmaktadır arkadaşlar. Bu da matematik konumla alakalıdır. Ancak yükselti ortalamasının artması bu özel konum ile alakalıdır. Sorumuzun doğru cevabı A seçeneğidir.
21 Mart tarihinde Balıkesir, Bursa ve Ankara kentlerinde güneş ışınlarının geliş açısının birbirine yakın olmasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, güneş ışınlarının geliş açısı enleme bağlı olarak değişen bir unsurdur. Yani ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe güneş ışınlarının yeryüzüne düşme açısı yavaş yavaş daralmaktadır. 21 Mart tarihinde, yani ekinoks tarihinde Balıkesir, Bursa ve Ankara kentlerinde güneş ışınlarının geliş açısı birbirine yakın ise bu tamamen bu şehirlerimizin aynı enlem üzerinde yer almalarıyla alakalıdır. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Türkiye'nin dünya üzerinde konumunun verildiği haritadan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Evet, dünya haritasına baktığımız zaman tam ortadan ikiye bölünmüş 0 derece başlangıç paralelimiz olan ekvator arkadaşlar. Türkiye ekvatora göre kuzey paralellerinde bulunduğu için kuzey yarımkürede yer alan bir ülkedir deriz. Dolayısıyla A seçeneğimiz doğru bir ifade. Şimdi şu çizmiş olduğum çizgi başlangıç meridiyenidir arkadaşlar. İngiltere'de Londra'da Greenwich kasabasından geçmektedir. Dolayısıyla başlangıç meridyenine göre Türkiye doğu meridyenlerinde yer aldığı için ülkemiz doğu yarımkürede yer alır ifadesi de doğru bir ifadedir. C seçeneğinde orta kuşakta bulunur demiş. Orta kuşak arkadaşlar dönenceler ile örnek olarak şu şekilde gösterelim. Şurası yengeç dönencesi olarak kapatasak bu şekilde ifade edelim. Burası da Kuzey Kutup Dairesi olsun arkadaşlar. Dönenceler ile kutup daireleri arasında kalan şu bölgeye orta kuşak denilmektedir. Ülkemizde orta kuşakta yer alan bir ülkedir arkadaşlar. Bu ifade de doğru bir ifadedir. Ortalama yükseltisi fazladır demiş. Şimdi sadece dünya haritasında bir yerin konumuna bakarak oranın yükseltisinin fazla ya da az olduğunu söyleme şansımız yok. Bunu söyleyebilmemiz için mutlaka bir fiziki harita olması gerekir. Tabii fiziki haritalarda eğer ki kahverengi renkler fazla ise burada ortalama yükseltisi fazladır ifadesini kullanabiliriz. Ancak görseldeki harita üzerinde herhangi bir renklendirme olmadığı için böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Dolayısıyla bu çıkarılamaz arkadaşlar. Bu bilgi bu haritadan çıkarılamaz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. E seçeneğine baktığımızda 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşar. 21 Haziran tarihinde en uzun gündüzü yaşayan küre Kuzey Yarımküre'dedir. Küredir. Dolayısıyla Türkiye'de Kuzey Yarımküre'de bulunduğu için 21 Haziran'da en uzun gündüzü yaşaması doğaldır. Dolayısıyla bu bilgi de buradan çıkartılabilir.
Türkiye 36 derece ve 42 derece kuzey paralelleri ile 26 derece ve 45 derece doğu meridyenleri arasında yer alır. Evet, yukarıdaki bilgide Türkiye'nin bulunmuş olduğu matematik konum verilmiş. Türkiye'nin koordinatları burada verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu bilgilerden yararlanarak bulunamaz? Şimdi kuzey paralelleri dediğine göre ülkemizin kuzey yarımkürede yer aldığını söyleyebiliriz. Doğusu ile batı kenarı arasında 76 dakika yerel saat farkı vardır ifadesinde buradaki meridyenler yardımıyla tespit edebiliriz. Çünkü Türkiye'nin doğusu ile batısı arasında 19 meridyen vardır. Bu da 76 dakikalık bir yerel saat farkı oluşturmaktadır. Bu da ulaşılabilen bir bilgidir. Doğusuna doğru ortalama yükselti artmaktadır. Yani sadece koordinatlarına bakılarak, bir ülkenin koordinatlarına bakılarak oranın yükseltisi hakkında yorum yapılamaz arkadaşlar. Bu nedenle sorunun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Diğer seçeneklerimize baktığımızda kuzeyinden gelen rüzgarlar hava sıcaklığını azaltır. Şimdi kuzey paralelleri dendiği için Türkiye'nin kuzey yarımkürede yer aldığını söylemiştik. Dolayısıyla kuzey yarımkürede kuzey sektörlü rüzgarlar, kuzeyden gelen rüzgarlar hava sıcaklığını azaltır. Bu da çıkartılabilen bir unsurdur. Artı 2 ve artı 3'ün saat dilimlerinde yer alır. Yine meridyenler yardımıyla Türkiye'nin bulunmuş olduğu saat dilimleri tespit edilebilir arkadaşlar. Ülkemiz 2. ve 3. saat dilimleri arasında üzerinde yer alan bir ülkedir. Bu da doğrudur. Burada ulaşılamayan tek bilgi yükselti ile alakalı olan bilgidir. Sorumuzun cevabı C seçeneğidir.